O imkansız vuruşlar, hiç sekmeyen silahlar ve insanüstü tepkiler. Hepimizin sinirini bozan o donanım hilecileri için yolun sonu geldi mi? Call of Duty 2. sezonda öyle bir sistem kuruyor ki artık sadece bileği iyi olan kazanacak. Arkadaşlar, tüm oyun severler, OrkoPlaymaker kanalına hoş geldiniz. Hazırsanız Call of Duty tarihinin en büyük temizlik operasyonuna, yeni Ricochet güncellemesine birlikte bakalım. Cronus ve Zim gibi donanım hilelerine savaş ilanı. Eskiden bu cihazlar donanım olduğu için yazılımlar tarafından zor yakalanıyordu. Ama artık Ricochet cihazın ismine değil, sizin parmak hareketlerinize bakacak. Eğer nişan alırken veya geri tepmeyi kontrol ederken insan dışı mükemmellikte hareketler yapıyorsan sistem bunu anında anlıyor ve bizimle değilsin diyor. Yani Cronus ve Zim kullanıp ben sadece kol taktım demek artık yemeyecekmiş. Umarız artık skinlere ve haritalara verdikleri önemden daha fazlasını bu sefer bu kararın arkasında düzenli durarak verirler. Gerçek oyuncuları da oyunda tutarlar. Maç öncesi kontrol olacakmış. Dereceli yani rank maçlara girmeden önce sisteminiz bulut tabanlı bir kontrolden geçecek. Microsoft ile yapılan işbirliği sayesinde bilgisayarınızda veya konsolunuzda sistemi manipüle eden bir şey varsa maç daha başlamadan kapı dışı edilecekmişsiniz. Bu oyun dünyasında bir ilk ve yeni bir endüstri standartı olarak söyleniyor. Gerçi bunu dereceli maçlar adı altında ifade etmeleri beni biraz korkuttu. Casual gibi daha hilelerden uzak olduğunu düşündüğümüz haritalara bu hileci tayfa umarız ki dadanmaya başlamazlar. Activision çok net bir çizgi çekiyor. Bu cihazlar marketlerde satılıyor olabilir ama Call of Duty'de yasak. Erişebilirlik bahanesinin arkasına sığınanlara kapı kapatılıyor. Gerçek ihtiyaç sahipleri için oyun içi destek var. Hile arayanlar için sadece ban var gibi bir ifade. Bu çok güzel bir cümle. Umarız bu kedi fare oyunda kazanan Warzone ve oyuncular olur. İlla ki hile tayfa da buna karşılık verecektir. Burada sistemin sürekli güncellenmesi çok önemli ki Activision da bu sefer kararlı gözüküyor. Özetle arkadaşlar, ikinci sezonda Call of Duty ya dürüst oyna ya hiç oynama diyor. Özellikle dereceli maçların kaderi bu güncellemeyle tamamen değişebilir. Peki sizce bu önlemler Cronus ve Zim belasını tamamen bitirir mi? Yorumlarda buluşalım.